Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ailecek bir ev antrenmanı yapacağız. Ee, babamız bizim e, antrenörümüz. O bize hareketlerimizi söyleyecek ve arkasından e, birlikte bir ev antrenmanı yapacağız. Evde kaldığımız bu günlerde e, spor yapmak hepimize iyi gelecek. Bizimle birlikte e, bu sporu yapmaya, antrenmanı yapmaya var mısınız? Bu antrenmanda e, Fikret daha iyi söyler. Biraz böyle yağ yakacaksınız. Biraz nabzınız yükselebilir. Bu sizin metabolizmanıza çok iyi gelecek. Çünkü evde kaldığımız dönemde çok fazla hareketsiz kalıyoruz. Hadi gelin birlikte yapalım.
Evde kal, hareketsiz kalma diyelim.
<laughs> Evet. İlk önce antrenmanı anlatmak istiyorum. dört round boyunca yirmi jumping jack yapacağız. on dört, on beş squat yapacağız. on tane de burpee yapacağız. Bunu senkronize yapmaya çalışacağız. Fikret'le birlikte e, karşılıklı geçeceğiz. Mete de bize eşlik edecek. Hadi başlayalım. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Süper. İkinci hareket squat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, üçüncü hareket burpee. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yoruldum biliyorum ama ikinci rounda geçebiliriz. Bir nefes. Şimdi başlıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, ikinci hareket yapacağız şimdi. Squat. Hazırsak başlayalım. Mete durursa tabii ki. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, üçüncü harekete geçiyoruz. Şimdi burpee yapacağız. Nefesinizi kontrol edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Nefes nefese kaldık. Ama yarısını bitirdik. Şimdi üçüncü rounda geçeceğiz. Yarısı bitti. Devam edebilirsin. Biraz nefes al ve devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Süpersin. Şimdi squat'tayız. Nefes al. Yorulduğunu biliyorum. Ama çoğunu başardık. Squat yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Harikasın. Harikasın. Şimdi burpee ile devam ediyoruz. Çoğu gitti. on tane burpee yapacağız. Nefesini ayarla.
Mete harika burpee yapar. Onu da çağırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Son rounda geçeceğiz şimdi. Tükendiğini hissedebilirsin ama hep hepsi bitecek. Son roundda bitecek. Dördüncü rounda geçiyoruz. Biraz nefeslen. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş değil miydi ya? yirmi. Ben neden on beş diye düşündüm ki? Mete'siz squat olmaz. Soteye yatıyor. Squat da babasının kucağına gitmek için. Şimdi kaçtı. Squat zamanı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Harikasın. Son hareket kaldı. on tane burpee yapıyoruz, bitiyor. Biraz nefeslenelim. Bunu yapabilirsin. Buraya kadar geldin. Son on burpee yapalım. bir, iki, Mete. Haydi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz ve son on. Süpersin. Kendini tebrik et. Biraz <laughs> soluk soluğa, biraz soluk soluğayız. sekiz dakikada bittik. <laughs> Bittiğimiz an. Şimdi biraz karın egzersizi
Sakin ol. Derin nefes al.
<laughs> Hiperventilasyona geçtim. Şimdi biraz karın egzersizleri yapacağız. Üzerine onunla bugünkü egzersizi bitirelim. Biraz da açma germe yapalım. Kaslarımızı açalım. Laktik asit birikmesin.
Ben hazırlık yapıyorum.
Bugünkü ev WOD'umuz başlıyor. Karın egzersizlerine gelin.
Evet. üç, iki, bir. Başla. Hadi bakalım.
Şurada.
bir, iki, üç,
Kaç round?
dört, beş. Evet. Sit up.
Kaç tane?
beş tane. Ayak tabanlarını birleştir. bir, iki, üç, dört, beş. Russian twist. Kaldır bacakları. Şu şekilde tut. Dikine tut. iki, üç, dört, beş, altı.
Kaç tane?
Tamam. Gel toes to bar. Uzat bacakları. Çek. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, sit up. Tabanlarını birleştir. bir, iki, üç, dört, beş. Twist. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, sit up. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Karın egzersizlerinin de sonuna geldik. Arkasından esneme hareketlerini yapmakta fayda var. Rutinde kendinizi açabileceğiniz hareketleri yaparsanız e, iyi olur. Çünkü arkasından e, böyle bir egzersizden sonra yoğun kas ağrıları olabiliyor. E, kaslarda laktik asit birikiyor. Bunu açmak lazım. E, açma germe hareketleri dediğimiz esneme hareketlerini yapmak lazım. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.